Tamam mı? Peki. Teşekkür ederim. İyi günler. Ben emekli Büyükelçi Fatih Ceylan. 1979 yılında Dışişleri Bakanlığı'na girdim. 2019 yılında, yani 40 yıl üzerine kariyerden emekli oldum. Öncelikle bu organizasyonu düzenleyenlere teşekkür etmek isterim. Bu imkanı tanıdıkları için ve hepinizi de sevgiyle selamlıyorum. Bana hayatınızın ve mesleğinizin dönüm noktalarını anlatmanız ilgi çekebilir dendi. Ben de o çerçevede hareket edeceğim. Ben ilkokulu Bursa'nın Gemlik ilçesinde okudum. O zamanlar 60'lar Türkiye'si. Ortaokul ve lise olmadığı için İstanbul'daki okulların sınavına girdim ve dolayısıyla ortaokul ve lise yaşantısını İstanbul'da geçirdim. Sonra o zamanlar da işte tabii üniversite sınavı vardı. Size çeşitli işte 15-20 tane seçenek sunuluyordu. Ben araya aslında niyetim elektronik mühendisi olmak hedefiydi, niyetim oydu ama araya Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini de koydum. Ve <laughs> tesadüfen orayı tuttum. Yani çok isteyerek geldiğimi söyleyemem Ankara'ya ve Siyasal Bilgiler Fakültesine. Fakat geldim nihayetinde. İlk sene verilen dersler ilgimi çekti. Tabii bütün arkadaş çevreniz İstanbul'da. İşte bu tabii yeni bir şehre adapte olmak kolay değil. Ama nihayetinde bir ara tekrar İstanbul'a yatay geçiş yapar mıyım diye düşündüm. Sonra vazgeçtim, devam edeyim dedim. Ve 1979 yılının Haziran ayında mezun oldum Uluslararası İlişkiler Bölümünden. Ve o zaman arkadaşlar konuşurlarken işte ne yapalım, ne edelim, ne yapabiliriz? İşte özel sektör olabilir veya kamu sektörü olabilir. Kamu sektörü olursa neresi olur? İşte biz uluslararası ilişkiler mezunuyuz. O zaman diplomasi mesleğini seçelim dendi. Ama tamamen sürü psikolojisiyle olan bir şey. Yani bilinçli bir tercih olduğunu iddia edemem. Haziran ayında mezun oldum. Kasım ayında kendimi bakanlıkta buldum.
Orası da yepyeni bir ortam, değişik bir topluluk, camia. Oraya da alışmak, hem oranın kurallarına, teamüllerine hem de çalışma şekline alışmak tabii zaman alıyor nihayetinde. Fakat bir yandan da heyecan verici tabii. 21 yaşındaydım girdiğimde. Sonunda alışıyor insan. Kıbrıs meselesi o zaman önümüzdeydi. En büyük meselemiz Kıbrıs'tı. Ve Kıbrıs dairesine göre başladım ben. Sonra arada Fulbright bursu kazandığım için Amerika'ya gittim. Bakanlığın izniyle gittim. Orada uluslararası politika dalında yüksek lisans çalışması yaptım. Bir bölümünü New Jersey'de bulunan New Brunswick Üniversitesi'nde, diğer bölümünü de Princeton Üniversitesi'nde yaptım. Master derecesini aldıktan sonra tekrar bakanlığa döndüm. İzinle gittiğim için bakanlığa döndüm. Ve meslek yaşantısına devam ettim. O arada vatani görev sırası geldi. Askerdeyken de tayinim Pakistan'a çıktı. Tebligatı askerdeyken aldım. Tabii bizim gençlik, yani o sıralarda tabii biz hep bir yerde batı odaklı düşünüyoruz. Nasıldır, neydi biliyoruz tabii Pakistan geçmişte bizim dost ve kardeş ülkemiz, ona şüphe yok ama yerinde tabii görev yapmak bambaşka bir şey. 83 yılında Ağustos ayında Pakistan'a gittim. Yaklaşık 2,5 yıla yakın orada görev yaptıktan sonra Hollanda'da Hollandalı meslektaşların bile yerini bulmakta zorluk çektikleri Deventer şehrinde konsolos olarak görevime devam ettim. O zaman dörtlü bir sınıflama vardı işte A bölgesi diye, yani yaşam standartlarının yüksek olduğu yerler, B ona yakın yerler, C artık yaşam standartlarının daha düşük olduğu ülkeler, D en sonuydu. Ben de D, o zaman Pakistan D'ydi. Sonra C'ye yükselttiler ama o zaman D'ydi. Normalde D'den A'ya gidilirdi. Beni D'den B'ye gönderdiler. Yani İslamabad Büyükelçiliğinden Deventer Başkonsolosluğu'na. Çok parlak bir başlangıç olduğunu iddia etmek mümkün değil tabiatıyla. Ama severek görev yaptım ve orada ilk defa Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın durumunu gördüm.
Enteresan bir deneydi tabii benim için deneyim. Çok farklı kesimlerden ve ülkemizin içindeki değişik kültür ortamlarından, değişik şehirlerden, efendim ilçelerden, köylerden gelmiş ikinci nesil daha ziyade ağırlıklı. 60'larda ilk nesil, ikinci nesildi bu. Bir geçiş nesli belki de. Onları orada görmek, aralarında bulunmak ve temas etmek tabii değişik bir perspektif kazandırdı. Sonra merkeze döndüm. Belki işte dönüm noktaları böyle başlıyor. Bir, liseden sonra Ankara'ya Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne gelmek. İki, bakanlığa girmek ve ilk yurt dışı tayinden sonra, yani Hollanda tayininden döndüğümde şöyle bir durumla karşılaştım. Tabii ben ilk çıkışımda D yapmışım, B yapmışım. Normalde bakıldığında D'den A'ya göndermek teamüldü ama o teamülün dışında bir figür olarak bakanlığın personel dairesinin önüne gittim. Önce yer belirleyemediler. O arada NATO dairesinde bir arkadaşım vardı daha evvel bakanlığa birlikte girdiğimiz. Bakanlığın NATO dairesinde. Onun yanındaydım işte sohbet etmeye, çay içmeye falan çıkmıştım. Zamanın genel müdür yardımcısı gördü, işte selamlaştık. Ben onu tanırım, ne o beni tanır. Sonra benim o yakın arkadaşım dedi ki efendim arkadaşımız yeni döndü. İstiyorsanız NATO dairesine alalım gibi bir laf etti. Ben hiç üstüne bile durmadım ama gel zaman git zaman gerçekten NATO dairesinde görevlendirildim. Kendi isteğim dışında. Ve bir daha da NATO'dan paçamı kurtaramadım. <laughs> Çünkü oradan sonra Brüksel'e, NATO'ya tayin oldum. İşte 87 sonlarında göreve başlayıp 2 yıl merkez görevi, 5 yıl NATO görevi, toplam 7 yıl kesintisiz bizim müşterek güvenlik veya uluslararası güvenlik dediğimiz genel müdürlükte başlayıp NATO nezdindeki daimi temsilciliğimizde, uluslararası kuruluşlarda veya bölgesel kuruluşlarda daimi temsilcilik adı altında kurulur. Dolayısıyla oraya tayin olanlar daimi temsilciliğe tayin olur. Büyükelçi seviyesine geldiğinizde iki tane unvan olur. Bir daimi temsilcisiniz, büyükelçisiniz.
Delegasyona gittim. Zor yıllardı. Dediğim gibi NATO görevlerine başladım. Ne krizler peşimi bıraktı ne savaşlar. Saddam Kuveyt'i işgal etmişti Ağustos 1990 ve ben tam o sırada NATO'da göreve gittim. Çok yoğun, tabii mesai çok yoğun. Bir komiteden çıkıp diğerine giriyorsunuz. Büyükelçilerin hemen tümünün toplandığı çarşamba günleri olağan genel konsey toplantıları yapılıyor. Ve inanılmaz bir tempo. Birinci Körfez Savaşı ile birlikte her ne kadar NATO doğrudan müdahil olmasa da böyle bir tempo içinde yavaş yavaş güvenlik ve savunma işlerinde olgunlaşmaya başladım. Tabii bu benim ilk Brüksel maceram değildi. Sonra 95 yılında merkeze döndükten sonra şimdiki adıyla İnsan Kaynakları bölümünde önce şube müdürü sonra daire başkanı oldum. Oradan da tekrar Almanya'da Düsseldorf Başkonsolosluğu'na başkonsolos olarak gittim. Bir kez daha farklı bir dönemde, yani aşağı yukarı işte 85 diyelim, 12 sene sonra tekrar vatandaşlarımızın daha yoğun olduğu bir ülkede onları görmek, onların yaşantılarını izlemek ve toplantılarına katılmak suretiyle onları daha iyi tanımak imkanı ortaya çıktı. Yani Büyükelçilik Başkonsolosluk ayrımını şöyle düşünün, işte birisi valilik, öbürü kaymakamlık gibi, öyle bakın. Çünkü doğrudan büyükelçiye bağlısınız görev yaptığınız yerde. Ama o böyle bir ara dönemdi, yani bir inkita olarak görmek lazım onu. Sonra merkeze dönmeden, ki aslında merkeze dönmem gerekiyordu, Ankara'ya yani. Biz Ankara'yı merkez olarak kabul ediyoruz tabiatıyla. Beni tekrar Brüksel'e gönderdiler. Bu sefer Batı Avrupa Birliği, yani yine Avrupa güvenlik ve savunma işlerinin ele alındığı bir kuruluş. Sonra onu kapattılar. Onun sorumluluk ve işlevlerini Avrupa Birliği'ne naklettiler. Bu sefer Avrupa Birliği misyonuna geçtim ama hep güvenlik ve savunmadan sorumlu daimi temsilci yardımcısı olarak, yani iki numara dediğimiz bizim. Orada görev yaptım. Merkez tekrar <laughs> NATO dairesine aldılar. Yeniden savaşların olduğu dönem. Amerika'da El-Kaide terör saldırısı olduğunda ben Brüksel'deydim. Olağanüstü, NATO Olağanüstü Konsey toplantısı falan. Bunlar tabii tarihi aşamalar bir yerde. Türkiye'ye geldik ya biraz sakinler miyiz acaba derken bu sefer 2. Körfez Savaşı patladı. Amerika Irak'a müdahale etti. Ve öyle bir dönem geçti.
Türkiye 52 yıl üzerine bir NATO zirvesi yaptı devlet ve hükümet başkanları düzeyinde. O da benim NATO görevime denk geldi. 2004 senesinde İstanbul'da yoğun tabii, çok yoğun bir mesaiydi. Sonra bakanlık her nedense bu kadar güvenlik ve savunma işlerinde bir şekilde kendi isteği dışında da olsa pişmiş <laughs> olan beni Afrika'ya gönderdi, Sudan. Sudan nezdinde büyükelçi oldum. 2006 yılından 2009 Eylül sonuna kadar aşağı yukarı 4 yıla yakın bir süre orada görev yaptım. Bambaşka bir ortam tabii. Yani aslında belki klişe bir laftır ama Türkiye'ye doğudan girdiğiniz zaman Türkiye bambaşka gözle bakarsınız. Çok batıdan gelirseniz yine bambaşka gözle bakarsınız. Ama aslında her iki tarafın izlerini de görebileceğiniz bir ülkeye sahibiz biz. Bu bir eksi değil aslında, bir artı, diplomat için de bir artı ama nedense bu bizi toplum içinde değişik kamplara sanki ayırıyor gibi. Halbuki gerek yok. Yani bu zenginliği biz bir araya getiremiyoruz. Uzun yıllardır Türkiye medeniyetler arasında köprüdür dedik ama o köprüyü biz kendi içimizde maalesef kuramıyoruz. Gözlem olarak bunu paylaşmak istiyorum. Son görev, tekrar Hartum'dan döndüm. Önce Rusya Kafkasya'dan sorumlu genel müdür oldum. Sonra müsteşar yardımcısı oldum. Birçok dosyadan sorumluydum ama sorumlu olduğum dosyalar arasında yine uluslararası güvenlik ve savunma işleri, yani NATO vardı ve tayinim de tekrar üçüncü kez Brüksel'e çıktı. Orada artık Büyükelçi düzeyinde görev yaptım. 5 yıl, 2013 Eylül'ünde başlayıp 2018 Kasım'ına kadar süren bir dönem. Yine kriz üstü kriz. Zaten işte 2008 biliyorsunuz Rusya-Gürcistan Savaşı. 2014 Kırım'ın işgal ve ilhakı, NATO'daydım. Ondan sonra yine yoğun bir tempo, artan bir mesai, yoğun bir mesai. Sonuçta Ankara'ya döndüm 2018 Kasım ayında ve 40 yıl üzerine artık emekli olmak zamanının geldiği kanaatine vardım. Emekli oldum. Emekli oldum da durdum mu? Hayır. Başta güvenlik ve savunma konuları olmak üzere Türk dış ve güvenlik politikasının çeşitli yönlerini analiz eden yazılar yazdım. İki kitap yazdım. İkisi de NATO üzerine. Birisi NATO kurulduğundan bu yana nereye geldi? Yani 1949'dan 2022'de yayınlandı çünkü. Bir de Türkiye NATO'ya üye olduktan sonra neler oldu?
İki kitap editörlüğü yaptım. Biri Rusya üzerine, biri Çin üzerine. Bir de Afganistan'la ilgili bir kitaba beni yine Pakistan günlerime geri götürecek şekilde bir makale katkısında bulundum. Şimdi aklımda Hindistan'ı yazmak var. Çünkü Hindistan geleceğin hiç şüphesiz önemli aktörlerinden biri olacak dünya siyasetinde. Diplomasiye veya bakanlığa girmeye ilgi duyan arkadaşlara da tavsiye ederim. Hindistan'ı da yakın mercek altında tutmanıza da fayda var. Halen yazı çizi işleriyle uğraşıyorum. Öğlene kadar sürekli okuyorum. Kahvaltımı yaptıktan sonra. Bizim basını okumuyorum. Bizim basını aslında fazla okumamaya başladım açık söylemek gerekirse. Çünkü yine samimi olarak itiraf etmek gerekirse çok sığ buluyorum. Birkaç istisna hariç. Daha ziyade yabancı basın ama ondan da önemlisi analizler ve kitaplar okuyorum. Benim saat neredeyse 2'ye kadar, sabah işte 8 sularından 2'ye kadar sürekli okuyorum. Bazen tabii okuduklarınızın bıraktığı izlerin kağıda da dökülmesi icap ediyor. Bir yerde bakanlık formasyonundan gelen bir alışkanlık bu. Hem okuma hem yazma alışkanlığı. Bunu bakanlık fevkalade veriyor. Çünkü biz aslında hepimiz hangi düzeyde olursa olsun bakanlıkta katibiz. Öyle başlarsınız zaten. Önce ataşe, sonra üçüncü katip, ikinci katip, baş katip. Ama biz hep katibiz. Katip yazar. Ama yazmak için de, sentez oluşturmak için de çok okumamız lazım. Bulunduğumuz yerleri çok iyi tahlil etmemiz lazım. Sadece ekonomisini, siyasetini değil, toplumsal dokusunu da çok iyi analiz etmek gerekir. O zaman sağlıklı bir neticeye ve analize varmak mümkün olur. Benim sürem bitti aslında, geçtim bile galiba birkaç dakika ama benim hayatım böyle geçti. Emekli olduğum için asla sükût hayale uğramadım. Çünkü bana kendimin ayarlayabileceği büyük bir zaman dilimi bıraktı. İstediğim gibi kullanabiliyorum. Tabii çalışırken böyle bir şey mümkün değil. Hem bağlı olduğunuz kurumun hem de amirlerinizin bir yerde zaman baskısı altındasınız. Ondan kurtulduğuma memnunum. Ama mesleğin bir kariyer mesleğidir. Basamak basamak tırmanırsınız.
Onun bıraktığı, verdiği disiplin ve formasyona da müteşekkirim doğrusu. Yani benim yetişmemde Dışişleri Bakanlığı'nın tabii ki çok büyük rolü oldu. Çok değişik kültürleri ve coğrafyaları tanıma imkanı buldum. Dünyanın üçte ikisini dolaştım görevim dolayısıyla. Şöyle bitireyim, yani dışarıdan bakıldığında çok <laughs> böyle zaman zaman Türkiye'de nükseder bu hastalık, daha doğrusu marazi düşünce. İşte o yemekten bu yemeğe, o kokteylden böyle değil. Ama öyle yansıtılıyor maalesef. Öyle değil. Zaman mefhumunun da olmadığı bir meslektir. Yani evine gidersin, telefon gelir, kriz çıkmıştır. Tekrar daireye dönmek zorunda kalırsın. Saat gözetmeksizin. Bulunduğunuz coğrafyayla Türkiye arasındaki saat farkı da sizi zorlayabilir zaman zaman. Ama zor bir meslektir. Çok değişik kültürlere ve ülkelere adaptasyon gerektiren bir meslektir. Özel yaşantınızı eğer mesleğin hakkını vererek yapmak istiyorsanız etkileyen bir meslektir. Öyle günler olur ki ailenize ayıracak zaman bulamazsınız. Dolayısıyla eşlere de çok büyük rol düşer. Yani kadın diplomatsa eşine, erkeğe, erkek diplomatsa eşi kadına çok büyük roller düşer temsil açısından da. Ama bir takım dolaştırılan, ortada dolaşıma sokulan klişe gözlemlere itibar etmeyin. Bunların gerçek olmadığını ancak bu mesleği icra ettiğiniz zaman idrak ediyorsunuz. Her şeye rağmen insana gurur veren bir meslek. Çünkü hangi düzeyde olursanız olun gittiğiniz ülkede siz Türkiye'yi temsil edersiniz. Herkes sizi Türkiye olarak dinler, öyle bakar. Bu tabii önemli bir sorumluluk. Ve insana başarılı olduğu takdirde gurur veren bir durum. İlgilenen arkadaşlarımız varsa yabancı dillerini her gün pekiştirmek ve her gün bol bol okumak kaydıyla kendilerini Dışişleri Bakanlığı'na hazırlayabilirler. Zor bir sınavdır, iki aşamadan oluşan. Ama ancak okuyarak, çalışarak ve okuduklarınızı da özümseyerek tabiatıyla bu sınavda başarılı olabilirsiniz. Ben burada bitireyim izninizle ve çok teşekkür ediyorum.